Arkadaşlar kanal. <laughs> Bir tek değil lan.
Gel gel.
Mutlu, akü bitti.
Tam kalktıracağız kalktıracağız, içeride anahtar yok.
Akü bitti.
Akü değil abi, gel gel.
Gaz mı bitti? Oğlum bari para isteyeceğiz takipçilerden.
Niye?
Ne parası oğlum ya?
Hadi bak.
Hadi hadi hadi.
Takipçiler bizden istiyor neredeyse.
Hadi çalışacak mı?
Ben olmadan. Ben vurdurursam çalışır Mutlu.
<laughs> Ne?
Apo vur.
Ha.
Aha.
Hadi güle güle, Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun.
Akü mü bitik?
Marş motoru diyorlar da ben aküden şüpheleniyorum.
Abi takviye attık ya.
Akünün gücü yetiyor mu bunun akünün?
Ne olayım ya?
Ha? Akünün gücü yetiyor.
Motorla gelmişsin sen Mutlu. Araba çalışmayınca tabii.
Fakirliğin gözü kör olsun abi, ne yapalım, bu soğukta motora düştük.
Şurada dursun da bir 10 dakika şey yapsın ya.
Vallahi.
Bir 10 dakika.
Vallahi orada istop ederse şimdi gidilmez oraya kadar ha. Para alırım ben.
Abi ittirmedin ki zaten, neyine para alacaksın?
Nasıl ittirmedim?
Gökhan abiyle <laughs> ben ittirdim.
Oğlum ben ittirmeseydim araba böyle gitmezdi ha. Oğlum bisikleti çalmasınlar. Arkadaşlar ben iteklemeseydim kesinlikle bu araba çalışmazdı. Bir de nankörlük yapıyorlar. Bu benim Mercedes'im. Ne zaman angarya iş olsa zaten bana denk gelir. Ha geldi.
Ya.
Kalsın, açık kalsın.
Az ileri al lan.
Açık kalsın.
Demir bağır. Çöp kutusunu oraya al. Ya da şu arsaya çek.
Mutlu bitirmişsin.
Geri geri çek de itelemek gerekirse geri itele.
Bitirdim abi. Apo aynen yokuşa geri geri çek. Abi arabadan değişik sesler geliyor.
Oğlum eczane açık mı ya acaba?
Açıktır. Pazar bugün ya.
Ha.
Kapalı mı?
Senin karşısındaki belli olmuyor ya, bazen açıyor.
Kimin karşısındaki?
Tam motora yakın çeksin Mutlu. Motora yakın çektir, mesafe olsun.
Ben gece oradan tek başıma ittirerek vurdurmuştum biliyor musun? Gece.
Biraz daha gelsin. Motora yakın gelsin. Sen ne yapıyorsun lan?
Videoyu arıyorum ya çok.
Hareketlere bak.
Telefon şey ya. Değiştik. Ayarları garip.
Gelseydin de kuş izletseydin şimdi.
Ha?
Kuş.
Dur bir saniye kuş. Şimdi. Aha. Ya niye istop ettirdin?
Ya Allah ya bismillah.
Çalışmaz şimdi. Ya oğlum niye istop ettirdin sen onu?
Abi marş motoru bozuk zaten.
Bir şey söyleyeyim, marş motoru boş dönüyor.
Aküden değil. Aküsü var.
Arkadaşlar şu araba işinden anlayan varsa bir akıl versin. Bas bakayım.
Bas bakayım.
Sen bunun dişlerini yemişsin ha.
Bak.
Ben.
Şeyin dişi gidik ya da şey atmıyor.
Apo arabayı bozdu.
Marş motorunun dişi bitik ya da yerinden çıkmış.
Bu bozdu, bu bozdu. Şimdi giderken bozdu ya.
Olabilir. Bak marş dönüyor.
Boş ver. Ha.
Ama şey yapmıyor, kitlemiyor.
Bir açsana bir kapı.
Kömürleri bitmiştir belki, kömürleri.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bunun kömürleri bitmiş. Şuradan Gökhan'da var.
Motor dönüyor oğlum.
Onlardan getirdi ufak.
Allah.
Bak.
Bakamayız.
Onun kömürleri bitmiş. Kömürleri bitik, zorlama ya.
Dur. Bir dakika dur.
Abi LPG kaçağı olur da patlamayalım.
Sakın Veysel'e götürme ha.
Cırt cırt diyordu ya, cırt cırt.
Şş. Veysel'e götürme sakın.
Yok abi götürmüyor.
Şanzımanı indirir.
<laughs> Motor
Dur.
Ha.
Bas. Tamam kapat. Dişleri gidik bunun.
Kömürleri bitik.
Marş motorun dişlisi var ya, o gidik.
Aha.
Ama araya 1000 lira sıkışmış.
Sıyırmış. Ne kadar değiştirdi mi daha hiç?
Dur oğlum, belki anlayan vardır lan takipçilerden. Bir daha bas bakayım, sese baksınlar.
Neyse ki en azından çalışıyor. Mutlu. Buradan direkt sanayiye.
Tamam.
Tamam oğlum, aküyü bitireceğim.
Tamam. Oğlum yolda istop ederse kalır ama.
Etmez lan adam kendi gibi.
Mutlu gardı düştü. Araya 1000 lira sıkışmış.
Yalnız bu araba burada kalmaması lazım.
<laughs> Yok ya, itekleri şuraya ya.
Yarın araba geliyor.
Ya ne olacak, itekledim şuraya şuraya gider. Senin arabanın arkasına.
Sabah gider ya. Yani sabah olmazsa sabahtan basar gidersin seri olma ama.
Yani. Yok gidemeyiz.
Yarın yine uyku haram oldu sana.
Gidemeyiz.
Ne oldu?
Uykular haram oldu,
Oldu.
Keş hesapların eksileri kapandı.
gençliğim bak yalan oldu.
<laughs> Vakıfbank bana boykot koymuş.
Mutlu, güzel çocuksun.
O zaman bunu götür.
<laughs>
Bunu götür. Evin önüne çek.
Evin önüne mi?
Ha.
O zaman hadi.
Evin önüne çek de yardım kampanyası yapalım sana da Mutlu.
O zaman Apo bir daha vurdur. İttirelim.
Tamam ben şöyle aşağı az bir şey ittirdim mi zaten aşağı vurdurayım ben.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kapat önce.
Arkadaşlar gönlünüzden ne koparsa az çok demeyelim.
Kapat.
Boş geçmeyelim.
Bir dakika.
<laughs> Boş geçmeyelim.
Mutlu. Benim arabaya doğru itelim.
Mutlu kaç para tutar masraf?
Şurada vuracak ya abi, oraya yere gerek kalmıyor.
Ehli Müslüm insanlar.
Şöyle gideceğim ya.
Alır mı diyorsun?
Şöyle gideceğim.
Şurada alır ya, şurada.
Tamam öyle git.
Mutlu kaç para istiyoruz?
Şuradan inerken alacak.
Kaç para toplayalım birader?
Abi bir 100 bin falan toplayalım, Gökhan abinin arabayı alacağız.
Hadi vurduruyorsun. Allah Allah.
<laughs>
Hadi bakayım.
1, 2.
Bülent abi bak ittirmiyorsun ha.
Apo bıraksın gelsin ya. <laughs>
<laughs> Burada bak alacak şimdi.
Bas. Bas. Tamam bırak.
Ne güzel alıyor değil mi?
Bıraksın gelsin, sen onu almaya git bence.
Ha aynen aynen.
Motorla.
Motorla git.
Motorla.
Motorun anahtarı arabanın anahtarının üstünde.
Şey yap lan.
<laughs>
Evet.
Toros'la gelsin. Geri dönün. Tam orada.
Oğlum ne biçim sesler geliyor arabadan. Kat kut kat kut. Mutlu. 10 bin vereyim. <laughs> Yakında 10 bin vereyim.
10.
10 lira vereyim keş.
11.
Lazım oldu mu da gel iste.
Çakal arabaya 200 vereyim diyor benim arabaya.
Hangi arabaya?
Benim arabaya.
Yavaş yavaş. İnsan gibi git. Araba bitiklerde. Uçurdunuz mu Gökhan?
Arabaya ikide bir cırt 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 çalıştırdı.
Hı hı.
Yedirmiş şeyini yedirmiş.
Şimdi bu da bozuluyormuş.
Lan şu Toros ondan iyi lan. Vallahi bak Toros ondan iyi. Silah yaktım. Ne yaptım biliyor musun?
Ne o?
Yaktım. Isıttım yaktım.
Dedim ya çakmakla uğraştık o kadar da yakarız diye.
Yandım oğlum ya.
Düzeldi mi?
Ha? Ha.
Oğlum ben de eczaneye gidecektim.
Güzel.
Eczaneye çıktım geri. Nasıl olacak? Eczane de kapalı diyor.
Oğlum fazla fazla eczane olur mu? Biraz
Ne bileyim dedim belki bizimki açıktır.
kafayı mı yedim? Gideyim evime de dinleneyim biraz ya. Saat kaç oldu?
Ha?
Saat.
Gelsinler de öyle gidelim ya. Gökhan şu tereyağını kaldırsana yerden ya.
Markete gitmem lazım benim.
Ben de gideceğim ya. Gökhan.
Ha.
Şunu kaldırsana şu tereyağını yerde.
Ne tereyağı?
Görmüyor musun oğlum?
Tereyağı mı? Ha?
Bak.
Ne tereyağı?
Mutlu. Park ettiniz mi arabayı?
Ne abi?
Arabayı.
Ne arabası?
Büyük şey var. İban ver.
Tam sıyrık bence.
Yürümüş ya.
Bozdunuz arabayı. Çocuğun arabası.
Sen çalıştırıyor bazen cırırt diyor ya.
Ya, yazık.
O ara yemiş dişliği demek.
Yazık şu. Şunun bakışlara bak. Yazık. Araba da kaldı orada. Neyle gidip geleceğim Mutlu sen şimdi?
Bir boşluğa demek ki denk geldi lan sıyır vermiş.
Motor bu yağmurda soğuklarda nasıl olacak?
Bir şey olmaz abi.
Bir tur 100 liradan ver kirala motoru ya.
Oğlum bu havada buna binilmez. Sinüzit yapar adam.
Yapacak bir şey yok garibanlık abi. Yok gibi Gökhan abimiz şöyle arabayı 190'a versin.
Abi lan tabii. Gökhan abine de öyle yapıyorlar zaten. 37
200 ne oldu? 190 mı düştü?
Ya abi 35 liraya almış arabayı, 190 lira veriyorum. 30, 60, 90, 120, 150, 106, 7 katı para veriyorum.
2014'te dolar ne kadardı sana söyleyeyim.
Hepsi nakit mi veriyorsun?
Evet, cash vereceğim.
2014'ün Haziran'ı
Daha ne lan arıyorsun arabaya 1000 lira sıkışmış diye gidip yapsana arabayı.
Ha?
2014 Haziran dolar kuru.
Abi motoru satacağım.
1000 lira için mi?
Bak 2014'te dolar
Evet. Evet.
1 kuruş 1 lira 415 kuruş. 1.45.
Evet.
29 bin bölü 1.45. Tam 20 bin dolarmış bu araba.
Evet.
Yani ben bu arabayı almayıp o parayla gidip dolar alsaydım 20 bin dolar ediyormuş birader.
Dolar eski ya.
Şu an 20 bin dolar kaç para yapıyor biliyor musun?
Bak.
360 bin lira.
Ha, 365 bin satayım. <laughs> Sen o kadar mı istiyorsun arabaya?
30 bin liraya almış. O zaman 30 lira, şimdi 31 mi anam?
Abi ben aldığımda da dolar 1,5
Ha?
Kaç para istiyorsun sen arabaya?
liraydı. Ne yapayım?
Ya satmıyorum ki zaten. Kendi kendine gelir oluyor.
Yo istesen kaça satacaksın?
250 en az.
206 motor verelim ya.
Ne?
Motoru.
Ne diyor biliyor musun? Diyor benim 110 vereyim bir de benim arabayı vereyim.
He. He.
Bunu başıma bela edecek.
Tamam hadi 111.
Ulan düşman bak düşman düşmana yapmaz bunu ya.
Abi hadi 111 lira aldı benim araba. <laughs> Bu kıyağı da kimse ya.
20 bin dolar getir vereyim sana.
20 bin dolar abi.
Ha.
Abi sportici alırız ya.
Bindiğim yanıma kar kalır. Bak muayenesi yeni.
Kuş uçurdun mu?
Sigortası yeni.
Tabii <laughs> Mirocu yaptırdı muayenesini.
He.
Ne kadar?
Ne?
Kaç dolar?
20 bin dolar.
20 bin dolar.
Tabii.
Kim bu?
Arabayı almayıp dolar alsaymışım 20 bin dolar ediyormuş. Lan ne kadar düşükmüş lan 2014'te dolar. 1,5 lira.
Oğlum şapkanı kapatsana, ne öyle uğraşıyor?
1,5 lira ha.
Evet.
Vay anasını ya. Paraya bak sen.
Abi dolar son sene fırladı.
Ha?
Bu sene de yani iyi fırladı.
Tamam da oğlum 1,5 lira nereye? 19 lira nereye ya?
Mutlu üstüne çiğ yağar ha bunun. Gece.
Evet ya iyi abi.
Yok mu bir şey kapatacak?
Ben eve gidiyorum ya.
Ben de gideceğim. Eczane kapalıymış madem.
Ben de gidiyorum.
Markete gidecekti. Ne oldu Gökhan?
Markete gideceğim ya. Ekmek alacağım.
Ben de geleceğim. Evet arkadaşlar.
İyi bekle para alayım da gidelim.
Tamam. Videoyu burada sonlandırıyorum.
Abi telefonun arkasında var.
Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.